Evet sevgili dostlar, bugün yine bir programda beraberiz. Çok farklı bir lezzet, tabiri caizse çılgın bir lezzet yapacağız. Geçen hafta yapmış olduğumuz e, pastırmalı programda Tuncalı İnşaat'ın katkılarıyla, e, Can Bey'in katkılarıyla sunduğumuz programda çok güzel yorumlar geldi. Değişik bir lezzet, değişik bir tat, hiç denenmemiş bir tat diye. Aynı fikirdeyim. Harika bir lezzet. Atacağız yine bugün, imza atacağız bir lezzete. Ee, işkembeli, hindi fümeli, zeytinyağlı güveçte soğanlı e, kavurma yapacağız. Çok güzel bir lezzet olacak ve birkaç tarifim olacak size. Hemen başlayalım. Olmazsa olmaz şu güveç ve zeytinyağı. Şöyle bakın, biraz güveci yağını döndürüyorum. Şu önceden kesmiş olduğumuz kuru soğanları şöyle koydum. Şöyle şu kırmızı biberi alalım. Çok güzel lezzet veriyor, tat verir. Geçen hafta güveçte yapmış olduğum pastırmanın içine kırmızı biberle taze soğan koymuştum. Çok beğenmişler. Çok güzel yorumlar geldi. Teşekkür ediyorum. Çılgın lezzetler. Değişik lezzetlere imza atacağız. Sıradanlaşmış lezzetler değil. Farklı damak lezzetine hitap eden çok güzel lezzetler yapacağız.
Pastırmalı tarifi geçen hafta yaptığım zaman hem hemşerim olur, buradan selamlar olsun Aygız Hanım'a. Çok ilginç bir tarif, denemeye değer diye eline sağlık demiş. Çok teşekkür ediyorum. İnci Hanım kardeşim sayılır. Bodrum Turgut Reis'ten. O da çok orijinal bir tarif Ercan abi, eline sağlık, eline sağlık demiş. Yapmaya değer. Aynen öyle. Verdiğim tarifleri benim yaptığım şekilde yapın. Damak lezzetime güveniyorum. Muhakkak çok lezzetli olacak dostlar. Evet, bakın şöyle soğanı ve kırmızı biberi zeytinyağı da hafif karıştırdım. Şimdi ocağın üstüne alıyorum. Şöyle biraz pişsin o onun içinde. Geçen haftaki pastırmalı tarifim çok güzel geri dönüşler oldu dediğim gibi. Tuncalı İnşaat'ın katkılarıyla, Can Bey'in katkılarıyla sunmuştuk. Ee, yorum yapan arkadaşlara selamlar. Yapın, yaparken ve yerken beni unutmayın demiştim. Ercan ile Lezzet Kuşağı ve Gezi Kuşağı'nda YouTube'da Göçmenoğlu T V'ye abone olmayı unutmayınız. Ee, bu programı da gözlükçülük camiasına yıllarını veren Basmane'de Olcay Optik Sağlık Hizmetleri, numaralı gözlükte, güneş gözlüğünde, renkli lenslerde ve hastane operasyonlarında göz içi lenslerinde tedarikçi Olcay Optik Sağlık Hizmetleri sponsorluğunda sunuyorum. Onlara da buradan katkılarından dolayı te- teşekkür ediyorum. Ee, Basmane'de dördüncü Onuran'ında. Tepecik Diş Hastanesi'nin yanında. Bu işte gönül verdiler, yıllarını verdiler. Deneyimli personel, e, güler yüzlü personelle numaralı gözlüklerinizde, e, renkli lenslerinizde ve güneş gözlüklerinde e, tavsiye ediyorum. Sponsorluklarından dolayı Olcay Optik'e teşekkür ediyorum. Şimdi biraz altını açtım. Biraz tuz ilave ediyorum.
Olmazsa olmaz bunun karabiber veyahut da pul biber atabilirsiniz ama pul biber tercih ediyorum ben, daha güzel yakışıyor. Acıyı sevenler biraz daha fazla atabilirler. Çünkü soğan piştikten sonra acılığı gidiyor. Pek dokunmaz mideye. Çok güzel bir aroma verecek, tat verecek. Dedim ya geçen haftada, nötr lezzetler çok lezzetli olur. Nötr, nötr farklar, lezzetler. Dana işkembe, hindi füme. Harika bir lezzet olacak. Bakın şu önceden on on iki dakika kadar pişirdim şeyi, ee, dana işkembeyi kavurması kolay olsun diye. Böyle bakın buraya güvecin içine koyuyorum. Müthiş bir lezzet. Şöyle pişerken birkaç tane hindi fümeyi böyle bakın hindi fümeyi de içine atıyorum. Bakın dumanlar nasıl çıkıyor. Gözüme az geldi kırmızı biber. Çünkü bu tat verecek çok fazla.
Piştikten sonra dedim ya dokunmaz. Hindi fümeli işkembe dana. Güveçte, zeytinyağında, kırmızı biberle, soğanla bunu kavuruyoruz böyle. Muhteşem, çılgın bir lezzet olacak dostlar. Şimdi bu hafif hafif biraz pişsin. Size birkaç farklı tarifim olacak. Şimdi Ramazan ayındayız. Geçen hafta, iki hafta önce armut kurusu tanıtmıştım. Çok güzel geri dönüşler oldu. Bundan hoşaf yaptım. Bakın şu şekilde dostlar. Hiçbir şeker falan katmıyorsunuz içine. Karıştırıyorsunuz. Bir on dakika kadar, on beş dakika kadar pişirin. Çok güzel suyu oluyor bakın. Tam şimdi Ramazan ayında buzdolabına koyun serin serin için. Islanmış olan meyveyi de suyunu içtikten sonra şekeri olan arkadaşlar meyve tatlı ama biraz tarçın dökerler. Akşam çayla beraber zevkle eşinizle, çoluk çocuğunuzla, sevgilinizle yalnız olabilirsiniz. Bunu yiyin. Çok faydalı değerli dostlar. Bu bu şekilde. Şimdi şunu şöyle alalım. Geçen hafta e, kare yapmıştık. Bastırmalı e, programımızda e, böreği. Bu sefer şöyle kol böreği şeklinde, e, boşnak böreği dediğimiz tabirde ıspanak var içinde, çökelek var. Şöyle yuvarlıyorsunuz. E, bu boyozları da marketlerde dondurulmuş vaziyette alın. Koyun. Şöyle patatesleri bakın bütün değil de şu şekilde kesip koyun. Böyle. Birkaç tane kırmızı biber. Şöyle bakın. Yeşil biber. Patlıcan olabilir. Ee, boyozun sayısını fazlalaştırabiliyorsunuz. altı taneye kadar alıyor. Paketlerde altı tane var. Marketlerde var. Harika bir lezzet. Tam iftarlık, tam sahurluk dostlar. Yoğurtla, ayranla, sabah kahvaltısında, sahurda kahvaltıyla, yanına peynirdir, salata olabilir, reçel olabilir. Ee, hem Ramazanınız güzel geçer. Tuttuğunuz oruçları Allah kabul etsin diyelim buradan. Çok güzel bir Ramazan menüsü. Etimiz artık yavaş yavaş olmaya başladı.
Ateşi kısık yaparsanız yavaş yavaş pişecek. Zaten on on iki dakika kadar, e, danayı işke-, işkembeyi haşlamıştım ben. Kırmızı biberle beraber hindi füme. Dedim ya, nötr lezzetler çok tat verir dostlarım. Ne yaparsanız hep dediğim gibi aşkla, sevgiyle yapın. Çok güzel mesajlar geliyor. Aşkla, sevgiyle yapın. Aşk adamı oldum. Gerçekten öyle. Sevgisiz, aşksız bir şey olmuyor dostlar. Bundan daha iyi nasıl olur? Bunun hediyeleri bize neler olacak? Çok iyi bakmamız gerekiyor. Gücümüzü, kuvvetimizi arttırmamız gerekiyor. Enerjimiz daim olsun, bol olsun. beş dakika daha pişsin bu. Şimdi bunu tarif ettik. Böreği bu şekilde. Ee, marketlerde var dondurulmuş. Bir taşta iki üç kuş vurmak. Patatesi, kırmızı biberi, yeşil biberi, patlıcanı falan da közleyebiliyorsunuz burada. Ee, etimiz olmak üzere. Farkındalığımızı arttırmak gerekiyor. Kendimize iyi bakmamız lazım. Çok önemli bu. Gerçekten. Ya bir karıştırayım ben bunu. Ha, oldu. Muhteşem bir lezzet. Çılgın bir lezzet oldu dostlar. Bakar mısınız, budur. Göçmenoğlu T V'de Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda. Dana işkembe, hindi füme, kırmızı biber, soğan, zeytinyağında güveçte çılgın bir lezzet. Bu böreği illa ıspanaklı yapmak şart değil. Taze soğanla çökelekle yapın. Patatesle çökelekle yapın. Yani ne yaparsanız olur dostlarım. iki yüz derecede yirmi yirmi beş dakikada fırında pişirin. Yanına da patates, patlıcanı, biberini koyun. Bir taşta iki tane, üç tane kuş vurmuş olursunuz. Hem değerlendirmiş olursunuz. Nasılsa fırın yanıyor. Bu böyle. Bu, e, hoşaf tarifimizi unutmayalım. Armut kurusu hoşafı. Tam şimdi Ramazan ayında koyun bunu buzdolabına, suyunu için. Tanesini de afiyetle yersiniz. Şekeri olan dostlara tarçın demiştim. Bu böyle. Şimdi bakar mısınız şu lezzete ya?
Yanına da değerli dostlar şöyle salata hazırladım. Renkli marul, yeşil marul. Geçen hafta bahçeden alabaş tanıt, tanıtmıştık Turpgillerden. Bunlar hepsi bahçeden. Kırmızı havuç. Bakın bir de normal havuç var. Şöyle bunları yanına bir servis edelim. Ben dedim ya, görselliğe çok önem veriyorum. Dökün üstüne limonu. Harika bir lezzet size. Yeşillik buna çok yakışıyor dostlar. Salata. Şeyin yanına e, soğan da koyabilirsiniz. Kızarmış e, fırında soğan çok güzel olur bakın. Bunu unuttum. Şimdi aklıma geldi. Bunu burada fırında yapabiliyorsunuz. Bunu da söylemiş olalım. Değerli dostlar budur. Bakar mısınız şu güzelliğe? Güveçte, zeytinyağda, soğanlı, kuru soğanlı, e, kırmızı biberli, dana işkembe, hindi füme. Muhteşem ötesi bir lezzet. Buna bir de imza atalım. Göçmenoğlu imzası olsun. Değerli dostlar. Çok farklı bir lezzet tanıttık bugün. Çılgın bir lezzet. Börek söyledik. Yufka, iftarlık, savurluk. Salatamızı söyledik. Ee, hoşafları tanıttık.
Türkiye'ye, bayrağa, Atatürk'e, maviye yeşile aşık bir Göçmenoğlu. Şu bayrağın güzelliğini görüyor musunuz dostlar ya? Her tarafımızda, yüreğimizde üç Mayıs Türklük günüydü, Atatürklük günüydü, Atatürk'yem. Ne mutlu Türk'üm diyene, diyebilene. Göçmenoğlu T V'de Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda. Bu programı hazırlamamda Olcay Optik, Sağlık Hizmetleri, Basmane'de dördüncü Onur Anı'nda. Tepecik Diş Hastanesi'nin yanında. Güneş gözlüklerinizde, numaralı gözlüklerinizde, renkli lenslerinizde, hep hizmetinizde. Bu işe yıllarını verdiler. Deneyimli personeliyle beraber Olcay Optik'e sponsorundan dolayı, katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle her şey gönlünüzce olsun. Çılgın, keyifli lezzetlere Ercan ile Lezzet Kuşağı'nda.